Evet arkadaşlar, bugün motor artık ekrana görüyorsunuz, İngilizcem olmadığı için söyleyemiyorum. Bugün şu ekrandaki oyunu oynayacağız. En sevdiğim oyunlardan biri. Bedava mı kararı oyun. Bedava aman şeyle oynayayım. Motorum bu. Bir de şu var. Bir de bu. Niye bu sarı? Bu motorun rengi değişiyordu ya. Teker teker. Evet. Buraya ne olsun? Kırmızı kalır. Burası da mavi olsun ya. Mavi yakışır. Yakışıyor da. Yok, yakışmıyor. Pembe. Pembe deneyeyim. Pembe çoğu motora uyuyormuş. Güzel yakışıyormuş. Evet. Çok iyi oldu ha. Plakayı da sök ya. Sök plakayı. Bir de bu oyunda olmayan bir şey vardı. Göstereyim. Hı. Bakın şimdi aynası var ya. Hoppa, kapalı. Bir tane daha göstereyim hadi. Bu motorun aynası kapanıyordu değil mi? Evet, hoppa, bak kapalı. Başka var mı? Kapanılabiliyor. Ya şu oyuna beleşten bu MT'de ama MT-09 SP mi değil mi? SBU. Öyle biliyorum. Efendim. Neyse, annem çağırdı. He?
Ödevine otur, molan bitti.
Tamam. Şöyle. Başı. Oğlum motor nerede lan? Geçmiş. Oyuna gireyim şöyle. 2 dakikalık. 2 dakika, 1 dakika mı? Hatta direkt 3 dakikalık video yapmam. Lan. Lan polis geliyor. Yok. Yok. Lan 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 lan. Lan. Aha. Vallahi kaçım, vallahi kaçım, vallahi kaçım. Aha. Neyse, başka şuna gireyim. Hadi teker yapacağım. Polisin oraya kadar tek teker yapacağım. Eğer yere düş... Aa, bu. Egzoz sesini dinleteyim mi? Nan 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 nan. Şu an benim kulağım patlıyor ama sizin sadece benim sesim geliyor oyunda. Lan. İki el, iki el.
Allah. Neyse bir de beleşten oynayalım. Bunu oynayayım ya, bu iyi. Gel şimdi bu motorun ne kadar bastığını göstereceğim size. 5 dakika video olacak. Ondan sonra bitecek. Evet, şöyle şöyle. Hadi. Aa. Evet. Of. Oy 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 oy. Ne bu ses be? Ah be, keşke şu motor Kawasaki mi lan? Bakayım. Aa, dilimin ucunda ama hangi motor olduğunu unuttum. Hadi bakalım polis amca, yakalayabilirsen. 100, 200. Lan. Bak kayıyor motor. Şu an gidiyor böyle. Aha, polis önümde şu anda. Lan oğlum, nereye yakaladım ya? Evet. Bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. 5 dakikalık video, kısa bir videoydu. Şu an şimdi babamın tuvaletten çıkmasını bekleyeceğim. Çünkü çok sıkıştım. Hepinize görüşürüz. Bir dahaki videoda. Shorts videosunu. Çünkü genellikle shorts atıyorum, bu videolar izlenmiyor. Abone olup like atmayı unutmayın. İlla 5 dakika demiştik. 6 dakika oldu. Hadi görüşürüz. Çok konuşmayayım çünkü altıma işeyeceğim.